Montunu giy ve helaya git. Patates, patates.
Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç.
Yani buraya kadar her şeyi biliyorum. Tek yapmam gereken
İçim yanar, içim kanar da.
birini arayıp thug life yap. Anan. Ya a** kodum kedisi çıkıyor içinden. Kedi çıkıyor içinden. Tamam düş aşağı amık kedisi. Sen benim kadar zeki değilsin salak seni. Aaaa! Smaç bastım. Allah bir şey alıyor, karşı komşu delirdi. Yaklaşma bana, sana küsüm. Sana küsüm dedim. Ne oluyor lan? Sana küsüm dedim. Lan seni kim takar? Sokuk. Ninja ol. Şarap istiyorum. Elma suyu. Hanya. Çılgın şarap, sakin ol. Sakin ol evlat. Evlat sakin ol. Aa, şarap çıldırdı. Erkek. Lan sen kadınsın. Sen kadınsın. Şu an hayattan tiskindim yani. Şu an Allah belanı versin. Hayat benim için bitti yani. Karardı yani.
Do you know Shield Phantom Hive?
Do you know Shell Phantomin? Yeah, I know Jill Phantomin. But I will fuck you. Arnavut ciğeri. <laughs> Beni sıçtırmadınız ya. Ya sen sus, ağzına vuracağım. Oha. Ben bu kadar uzunluğu görmedim. Kanlı kanlı bir de. Oh sallanıyor. Sa Aha yere bıraktık. Çüküm düştü.
Ayrılırsak ölürüz biz.
New Day New Game'i biliyor musun?
Biliyorum, sen hangi dilleri biliyorsun?
Biliyorum. İlk çaktığın kızın adı ne? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Aç. Aç. Sikerim ben onu. Melih. Melih. Efendim. Siktir git, seni taşıyamayacağım. Melih gitti. Siktir Melih. Abi geçtim. Dayan Enes. Acı seni güçlendirir. Kadın. Kadın geldim. Ha ha yala beni.
Evet.
Aaaa, çıkıyorum.
Yani Enes'in Enes'in günlük yaşantısı var.
Çıkıyorum. Çıktım. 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 Çilekli pastayı kimse ver. Dur lan, güzelsin. Benim karıdan güzelsin. Aldatabilirim. Hoşlandın mı? Oh yeah. Okşuyorum. Neyse ben gidiyorum. Süpermen'i hissetme zamanı geldi.
Olmuyor. Olmuyor. Sen salaksın. Baba biraz destek çıksan olmaz mı? Sen salaksın. Ya baba ben sokacağım kafanı, geliyorum. Ha. Aferin aferin, şu an sana dayıyorum. Mutlu musun? Burayı damgalı. Amca sen taşak mı içiyorsun? Geri zekalı. Beyinsiz. Salak. Embesil. Al. Saldır. Koşan şey saldırısı. Bank. Bank atak. Oh, altımızda bir şey var. Altımızda bir şey var. <laughs> Sakin ol. Saldır kürek. <laughs> Geber geber. Köpek balığı geber. Sen ne sanıyorsun lan kendini manyak? Ah, köpek balığının ortasına düştük kürek. Kürek. Ah, bu çok büyük. Vallahi çok büyük. Çıkmam lazım. Ah! Ayşe birlikte gezeceğiz. Bu sadece bir gezinti Ayşe. Buluşma değil. Ayşe ne yapıyorsun? Ayşe onun üstüne in. Baba ayağını ver. Ayakkabını ver şerefsiz. Bir ayakkabı istedim almadın. Bırak ayakkabıyı. Lan bırak ayakkabımı. Ölüsem bile o ayakkabı benden çıkmayacak. Bırak lan ayakkabıyı. Ben giyeceğim. Kafam kadar olabilir. Kafama takarım. Ayakkabı. Şimdi böyle yavaş yavaş küçük küçük dilinizi çıkarmaya başlarsınız. Kız da küçük küçük adımlarla çıkarır. <laughs> Ben normalim. Kapı açabilirim. Kapı açabilirim. Hadi ucunda, ucunda kapı aç. Kapıyı açamıyorum. Amına kodumun kapısı. Heh, tamam açıldı. Lan lan sen niye korkuyorsun? Benim korkmam lazım. Gülen bir surat yerden çıktı ve bana saldırdı. Hiç böyle bir şeyle karşılaştınız mı? Çek boy, çek. Aa! Çan üstüne atla. Evet. Aa! Sorun yok. Aa! Aa! Yapacağım. Baba kıçına tuttum. Baba. M G N O Y S C G O. Bro. Crystal please. Baba ne dedi? Anan dedi. Anan iyi mi yazıyor Fransızca? Anam iyi, anam iyi. Bak bak sesli, ayak sesine bakar mısın? Şap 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 şap. Aa amca kıçımı bırak amca. Amca bırak amca. Amca az bu yaşında yapamazsın amca böyle şeyler. Amca rahat bırak amca. Oh be amca. Amca tekrar geldi amca, git amca. Selam. Selam. Evet bindim, çaktım ve kaçıyorum. Ben Jetboy pıtı pıtı pu. Hepinizi döverim pıtı pıtı pu. Böyle şarkının amık pıtı pıtı pu. Adam bana sniper sakar işlemez. Çok deli gibi koşarım, hepinize kayarım. Salağın teki bana kılıçla saldırdı, robota kılıçla saldırılır mı? Hepinizin amık, hepinizin hey. Lanet olası şarkı. Hadi gidelim Osman. Pıtı pu pıtı pu. Bana kafanı sokar mısın? Tabii ki.
Çok yalnızım. Ne olur geri dön. Ne olur geri dön. Anasını. Çarpışın, annem gelmeden son bir kere daha çocuk istiyorum. Çocuk istiyorum. Hiçbir şey yapmıyordum anne. Hiçbir şey yapmıyordum. Hoş geldin.
This is Sparta!
Öldük.
Hamburger getirdim lan.
La fareler yemekleri çalıyor.
Ah fare!
Aa! Ver lan yemek. Amına kodum.
Dur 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 dur. Fareyi pişir, fareyi pişir. Ziyan etmeyelim. Aha vallahi yakaladım. Enes fare pişireceğim.
Kaçma.
<laughs> Getiriyor fare.
Kaçma. Seni ibret olsun diye onları yanına götüreceğim. Haleluya. Yemek ölüm ferman. Aa, parmağım. Aa! Tamam elim yani.
Dovahkiin, Dragonborn.
Hadi. Asıl yatak benim.
Başaramadım.
Asıl yatak benim. O yatağa inanmayın, o yalancı.
Bak sen kanka kanka bak.
Bak altımda cam şişesi var, gerçek mi? O benim. Gerçek o, gerizekalı. Öldürdü beni. Şimdi başlamadan önce orospu.
Kanka.
Söyle.
Kanka müzik müzikler yok bu sefer.
Söyle neredeler? Söyle. Arkadaşların nerede? Söylemeyeceğim. <laughs> Aha durdu, vallahi durdu.
At. Abi al şimdi bak.
Baturay sür Baturay. Lan düşüyoruz.
Gitmiyor, kalkmıyor. Sıçtık, sıçtık, sıçtık.
Düşüyoruz. Düşüyoruz. İndirmeye çalış, indirmeye çalış.
<laughs> Dur, dur, dur.
Anan.
Hadi.
Allah belanı versin, Allah belanı versin. Ölmeden bitirecekti görevi. Çok mu şey vardı? Hadi bebeğim. Lan dur. Yavaş ol. Yavaş ol. <laughs> Sakın sakın ölmek yok. Rakı rakı ölmek yok.
Çalkala yavrum çalkala, kıvırıp oyna.
Baba. Ne güzel sesim varmış lan benim. Oscar'ımı getirin. Yılın sırrı. Uçak saldırısı lazım. Geberin. Evet bebeğim. Oo, elimizde elimizde silah yapıyoruz, adam ölüyor. Matrix. Jelibonları severim. Jelibon. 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 İşi. Baba büyük bir göz bize bakıyor. Biz de ona bakalım. Biz de ona bakalım. Salaksın sen, yemin ediyorum. Sen burada kal. Wolfey oyna Wolfey. Oley oley oley. Allah saldırdı. Ağzına sıçarım.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오.
Ağzına sıçarım. Bana bakıyor. Bana bakıyor. Göz bile bana bakmıyor. Benim yanıma bakıyor şerefsiz. Dur koş koş. <laughs> Bindim kalk Johnny, Johnny kalk. Johnny kalk.
Hadi gidiyorum, gidiyorum. Hadi.
Öldüm sen öldüm.
Ben gidiyorum Johnny.
<laughs> Hayır dur geliyorum.
Kusura bakma Johnny.
Koşuyorum. <laughs> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Hazırladığım montajı umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Son montajı yaptığımda yüz bin kişiydik. Şimdi yüz yetmiş beş bin kişilik bir aileyiz. Hepinizi çok ama çok fazla seviyorum. Siz oldukça daha yeni montajlar, videolar hazırlamaya devam edeceğim. Sen de ailemize katılmak istiyorsan abone olmayı unutma. Açıklama kısmındaki linklerden montajda kullandığım videolara ulaşabilirsiniz. Önceki montajıma gitmek için ekrandaki videoya tıklayabilirsiniz. Unutmayın, hepiniz çok değerlisiniz. Sizleri çok seviyorum.